Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine akıllı saatimiz Q Y Watch G T iki aldım. Yeni aldım. Hemen bir kutu açılışı yapalım arkadaşlar. Şuradan şöyle açılacak mı? Bunun açılış yeri neresi? Şurada herhalde. Şuradan gelirse evet. Şöyle. Heh. Tamamdır. Açalım. Kutu güzel dizayn edilmiş. Şöyle açalım. Özellikle bu, bu şekilde arkadaşlar. Ee, I P X yedi var. Spor şeyleri var. yüz tane spor şey var. bir kırk üç ekran var. AMOLED display özelliği var. Hemen şöyle. Kutusu bu arada arkadaşlar güzel. Fiyatına göre çok güzel. Ee, bunu nasıl açıyoruz? Ha, şöyle. Hadi gel. Niye gelmedi bu? Açacak yer mi var? Yok. Ha, şöyleymiş. Evet arkadaşlar, saatimiz burada. Bak şöyle bir yapalım. Gördüğünüz şekilde saatimiz saatimizi gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Baş içinden çıkıyor, hemen bakalım. Oo. Bu şarj, şarj için kal şeysiz güzel. Başka neyimiz var? Şöyle açalım. Bir tane de kullanım kılavuzu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl kullanılır? Evet, başka bir şey yok herhalde. Evet, başka bir şey yok. Şunları hemen şöyle kapatalım. Hemen saatimizi açalım arkadaşlar. Jiletini açalım. Evet. Oo. Arkadaşlar tasarım olarak güzel bir saat. Yani çok hoşuma gitti. Dokunuş veren güzel. Açalım isterseniz eğer şarj varsa. Evet, açılıyor şu an. Evet, şuradan hemen Türkçeyi seçelim arkadaşlar. Kara kutu indirmemizi istiyor. Bunu evet, saatimiz açıldı arkadaşlar. Saat bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası şeyi. Burası mesaj yeri, bildirim yeri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde.
Saatimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi oyunlar, iyi seyirler, görüşmek üzere. Bay bay.